Dediğim gibi siz bu çizim, çizim işini muhakkak elinizde bulundurun ki hani ilk yaptığınız deneyimlerinizde eliniz alışana kadar veya kafanızda neyin nereye geleceği net şekilde oluşana kadar takıldığınız her yerde bu resme bakarsınız. Bakın şimdi ben arabaya sığmadığı için şu yandaki iki tane dikmenin benim kartala sığmıyor diye yüz yetmiş işte yüz altmış beş anca sığıyor diye ne yaptım? Şuradan dolabı iki parça yaptım. Yekpare, yekpare yapmadım yani tek parça yapmadım. İki parça yaptım. Normalde siz arabanıza sığıyorsa bunları tek parça yapabiliyorsunuz. Oraları beraber göreceğiz. Yan dikmeleri her zaman en uzun olanlardır zaten ve de L şeklinde bant olandır. Bakın bunlar ikisi yan. Bakın burada bant yok. Bant olmaması demek, demek zaten böyle sunta demek. Tamam. Bu da zaten bant olan yer. Bakın altı bantlı. Yani bunlar neresi? Direkt yere temas edeceği için yan dikmeler. Yan dikmeler L bant olanlar çok belli. İki tane yan dikmemizi bulduk. Kafamıza oturttuk. Sonra orta dikme. Yani en uzun olan iki tane ikinci parça. Burada. Sadece önleri bantlı. Sonra ne kalıyor geriye? bir, iki, üç tane alt üst kalıyor. Onlar da burada. bir, iki, üç tane. Pardon şöyle bir. Bunlar rafmış pardon. bir, iki, üç tane. bir, iki, üç. Geriye kaç tane kalıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane raf kalıyor. O raflar da nerede? Bakın burada. üç, altı tane. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, dokuz değil altı tane. Ee, bakın ben bile şu an buradan gösterirken bile şaşırıyorum. Şimdi biraz acele ettiğimden dolayıdır belki. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane raf var. Bakın altı raf buradan. Şurada bir, iki, üç, dört dikme. bir, iki, üç, dört. Ortaya gelenlerin bak boyu kısa, ırmak göster. Bir sunta payı kadar kısa. Şimdi <clears throat> malzeme toplamaya nereden başlanır? Aşağıdan yukarı gitmek her zaman en mantıklısıdır. Aşağıdan yukarı giderseniz herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız ve ilk ve en uğraştırıcı olan da şu alttaki bazadır. Baza. Şimdi şöyle yapıyorum. Şu orta dikmeleri kenara koyuyorum. Bir de siz bu işi kendiniz yapıyorsunuz ya. E, marka vermiyorum şu anda. Marka göstermeyeceğim. Kelebek bağlantı diyeceğim, tamam mı? Sizin için en uygunu minifix falan değil. Yani beşliklerle her tarafını delmek değil. En güzel, kolay olan şu ya şu kelebek. Yani bununla toplayacağız. Siz de göreceksiniz zaten. Kelebeği de yapmak için benim zaten birkaç videom da var. Ee, bunun kalıpları nasıl yapılır?
Gibi videolarım var. Bakın bu kalıpları ben kendim yazıcıda yaptım. Şurada iki dişi olanı ve erkek olanı. Dişi olan uzun olan olduğu için ilerisi oluyor. Noktaların <clears throat> sağa gelen tarafıyla, yani bakın şöyle şu iki delik aynı. Buradaki iki yeri de aynı yaptığınız zaman zaten bunu birleştirdiğiniz zaman herhangi bir sorun kalmıyor. Bakın biri dayamalı olan, yani şuraya dayadığımda, malzemeye dayadığımda şöyle bu dayanak olmazsa ne olur? Şöyle fazla giderim ileri geri, yani bu ortaya gelir. Şimdi nereden başlıyoruz dedik? Bazadan. En zor da zaten odur. <clears throat> Bizim dolabımızda bakın bir, iki, üç tane şöyle yatay yapmışız biz. Yatay. Baza olan herhangi birini, malzemelerinizde kırıklık varsa, şimdi dolabın bir en üstü var, bir en üstü var, bir de en altı var ya, gözükmeyen yerler. Bakın benim de şansa şu üç taneden iki tanesini orada kırmışlar. Bakın birini şurayı gösteririm bak. Bakın gördünüz mü? Ne güzel kırılmış. Böyle şeyler olabiliyor. Bir de şu parçanın Allah'tan başkasında yok.
Bir şey deneyeceğim.
Yani bunlara denk gelmesi çok iyi olmuş. Bakın hele şundaki kırığı göstereceğim.
Hangi renk
Bu büyük bir ihtimal daha sunta kesikliyken vardı. Görüyor musunuz kırığı? Şimdi bunu nereye getirebilirim ben kurtarmak için? Ya dolabın en altına getirebilirim ya da en üstte. Yani en alt ve en üstte gözükmez. Bunu en üstte getireceğim. Bunu en üstte getireceğim. Gelip de dolabın ortasına koyarsam ne olur? Dolabın içinde gözükür. <clears throat> Şimdi hatta bunu ben alta getireyim. Baza yapayım. Şu iki tane baza dediğimiz olay da bu. on santim kestiklerimiz var ya. Bakın şöyle geliyor. Bunları ben her zaman ölçüsünü bir milim kısa veriyorum. Çünkü böyle koyulduğu zaman şurada çıkıntı yaparsa çirkin oluyor. bir milim bu malzemeden bir milim kısa yapmak her zaman iyi oluyor. Şu önden de gösteririm. Bak yaklaş. Şöyle. Bakın burası şey ya. Şu kadar yani tatlı bir boşluk bırakmanız yeterli. Şöyle boşluk bırakırsınız. Eğer arkada da tabi çarpacak parke marke bir şey varsa burayı biraz şöyle ileride yapabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu bağlayarak işe başlıyoruz. Şöyle yere koyuyoruz.
Peki sen yaptım kenarı.
Dolabımıza nihayet başlıyoruz. Bunlarda da yine kırık veya çizik varsa bakalım. Çünkü dolabın önünde gözükecek biliyorsunuz. Daha en çok gözüken parçalardan biri bu. Şöyle arka kısım önemli değil.
Şimdi şöyle rastgele koyalım. Şuradan bağlamaya başlayacağım. Kırık kısmı alta veriyorum. Bak gösteririm bak. Kırığı alta verdiğim zaman ne olmuş olacak? Dolabın altında kalmış olacak. Şimdi şöyle yapıyorum.
Ten rengi
Evet, tamam. Koyduk. Şimdi şarjımızı alıyoruz. Ben beşlik vida alayım. Evet, vidaları aldım. Gördüğünüz gibi üç buçuk elli. üç buçuk elli bu ayakları bağlamak için ideal. <clears throat> Şöyle bir uçta da delerseniz daha rahat gider. Normal direkt elinizi de saplayabilirsiniz ama eliniz alışkın değilse acıtır. Şimdi bazadan başlıyoruz. Bakın şuradan sıfır olacak. Öbür taraftan da zaten sıfır. Şurayı eğer şöyle aynı hizada götürebilecek bir işaretiniz varsa daha güzel olur. Şunu alalım. Ben şu kadarcık bir ayar yapacağım. Şöyle koyacağım. Şu alttan görmediğim için hepsi aynı hizada olacak. Şu delik işleminde şöyle yapabilirim. Deleceğim yer bu olduğu için on sekiz milimde sunta, onu hesaplayarak şöyle deliyorum. Şöyle bir, iki, üç. Durun bak sen gelme. Üstüne basma, ağrıyor çünkü. Delerken sakın şöyle delmeyin ha. Böyle şöyle yamuk delerseniz ön taraftan çıkar patlatırsınız. Ya en azından hafif şöyle yamuk delebilirsiniz. Yine çok olmasın. Siz yine düz delmeye çalışın da öne doğru sakın çıkmasın. Hafif arkadan çıksa gözükmez.
Dersini yapmamış.
<clears throat> Hafif deldik. Şimdi bağlamaya başlıyoruz.
Tamam. Tamam.
Şöyle yapıyoruz. Bir saniye. Kızım. Kızım. Sana bir şey söyledim. Lütfen kızım. Şöyle. Güzel. Tamam. Burayı dayayarak ne yapıyoruz? Vidalama işlemini gerçekleştiriyoruz.
Şöyle e, vidanın başı tatlı sıkı böyle sıfırdan bir milim aşağı olacak kadar yaptığınız zaman sıkıntı olmuyor. Şimdi bunu bağlıyorum. Bakın bağlaya bağlaya gidiyoruz. Tamam. Şu normalde bunun yerine bir ağaç parçası falan da kullanabilirsiniz ama bunları ben <clears throat> böyle ağaç parçaları yerine artık madem yazıcım da var elimde. O yüzden bu şekilde kalıplar yapmak istedim. Daha tatlı duruyor. Daha profesyonel duruyor. Şimdi son olarak bunu da bağlayalım. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir vida çıkması falan yok. Gidip de buralardan çıkartırsanız önden vidaları malzemeniz rezil olur. Her rezil ettiğiniz iş iki bin lira. <laughs> Şimdi şöyle yapalım. Arkaya bağlayalım. Bunu biraz ileride yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Şöyle. Evet. Şey, beşlik kutusunu ver kızım arkandan. Şimdi burayı da şöyle yapıyoruz. Şimdi bağlıyoruz. Evet. Güzel güzel bağlayarak devam ediyoruz. Şöyle yakından göster ki gözüksün yaptığım işlemi.
Devam. Basma üstüne. Bakın bu mesela yamuk gittim biraz. Evet. Bakalım. İyi, çatlayıp çıkmamış arkadan. Yine çok da yamuk gitmemişim. Hafif yamuk gitti. Gene bakayım. Şimdi ne oldu? Ee, şu tozları hemen çekersek ne olur? Etraf daha temiz olur. Şimdi bu tozları çekeceğim.